Mavi Vatan doktrinini geliştiren ilk kişilerden birisi olan Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Ateş Çemberinde Türkiye konulu konferans için Elazığ'a geldi. Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Serkan Gürtürk tarafından karşılanan Doçent Doktor Yaycı, Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu ve Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş'la görüştü. Doçent Doktor Yaycı daha sonra konferans için Fırat Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'ne geçti. Burada düzenlenen konferansa Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcıları, kurum müdürleri, siyasi parti ve STK temsilcileriyle çok sayıda davetli katıldı. Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Serkan Gürtürk, Türkiye'nin zor bir coğrafyada olduğunu söyleyerek iç ve dış tehditlerden korunmak için çevremizdeki ülkelerde olan bitene kayıtsız kalınamayacağını kaydetti.
Değerli konuklar, Türkiye olarak çok, çok zor bir coğrafyadayız. Tarih boyunca tüm güçlü devletlerin mücadele alanı olarak seçtiği ve türlü planlar yaparak stratejik önemi oldukça fazla olan bir bölgenin ülkesiyiz. İç ve dış tehditlerden arınmış bir ülkede yaşamak istiyorsak eğer, çevremizde olan bitenlere ve hayata geçirilmek istenen senaryolara kayıtsız kalmamız mümkün değildir.
Elazığlı Doçent Doktor Cihat Yaycı, Elazığ'ın Türkiye'nin kalesi olduğunu söyledi. Elazığ'dan hain çıkmaz dedi.
Elazığ Türk'ün kalesi, Türkiye'nin kalesi. Elazığ var oldukça Türk milleti de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de var olacaktır. Bu davet bunu bir kez daha göstermiştir. Elazığ'dan hain çıkmaz. Elazığ'dan vatanperver çıkar. Eğer hain çıktı derlerse bilin ki o Elazığlı değildir. Kökeni başka bir yerdir. Ama Elazığ'dan hain çıkmaz. Elazığ'dan Türk vatanını, Türk milletini seven, vatansever, vatanperver kahramanlar çıkar. Onun için de memleketimizde ne kadar gurur duysak o kadar azdır.
Cihat Yaycı, dünyadaki bütün bölücü terör örgütlerinin anayasada değişiklik yapmak istemesinin sebebinin birden fazla hakkın oluşturulduğu bir anayasayla bölgede yaşayan vatandaşların kendi kaderinin tayin hakkına sahip olabileceği bir alan açmak olduğunu vurguladı.
Neden bölücü terör örgütleri ve tüm dünyadaki bölücüler anayasada değişiklik yapmak isterler ve anayasada birden fazla halk, birden fazla dil, birden fazla din, mezhep, ırk, soy, sop, özel bölge, özel bölge oluşturmak isterler? Sebebi şu: 1933 Montevideo Devletler Arası Sözleşmesi ve 1930 Cemiyeti Akvam'ın Sürekli Adalet Divanı kararında eğer, özetle şunu söylüyorum, anayasada, bir devletin anayasasında birden fazla halk zikredilmişse, bir millet ismi ulus kimlik çatısı altında toplanmamışsa, birden fazla din, birden fazla ırk, birden fazla halk, birden fazla dil zikredilmişse, bir özel bölge, özel bölgeler anayasada ya da kanunlarla düzenlenmişse, o bölgede yaşayanlar, o dili konuşanlar, o dine mensup olanlar, o halka mensup olanlar kendi kaderini tayin hakkına sahip olurlar. Anayasada onun için Kürtçeyi sokalım, Kürt dili sokalım, Kürt halkı sokalım lafların arkasında amaç kendi kaderini tayin hakkı elde etmektir. Kosova böyle gitmiştir Sırbistan'ın elinden.
Terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ın meclise çağrılmasına tepki gösteren Cihat Yaycı, Türkiye'de bir Kürt sorununun olmadığının altını çizdi.
Şimdi burada en milliyetçi partinin ileriden bir tanesinin genel başkanı mecliste 40 bin kişinin katlinden sorumlu, Türkiye'nin 100 milyonlar, hatta trilyon, 2 trilyon dolara yakın parasını harcadığı terörist elebaşını meclise çağırdı. Umut hakkı dedi. Mecliste konuşsun dedi. Şöyle dedi, böyle dedi. İnanılmaz bir şey. Kabus, kabus yanında hafif kalır. Bir milliyetçi olarak, bir Atatürk milliyetçisi, bir asker olarak aklım hayalim almaz idi. Aklım hayalim almaz idi. Yani Türkiye'de bir eşitsizlik var, bu eşitsizlik giderilsin falan değil mesele. Mesele Kürdistan'ın kurulması meselesi. Kürt sorunu denilen şey Kürdistan'ın kurulması sorunu. Bunu ben ve benim gibi vatanı için canını vermekten çekinmeyen hiç kimse kabul edemez. Edemez. Başımıza eşkıyayı taç yapanları, Gazi Meclis'e çağıranları kınıyorum. Bunların vatanla, milletle, devletle bir bağı olamaz.
Araştırmaları sonucunda elde ettiği sonuçları paylaşan Cihat Yaycı, gelişmelerin Türkiye'yi bölmek için yapılmış uzun soluklu bir plan olduğunu ifade etti.
Biz yurt içi ve yurt dışı her yayını takip etmeye çalışıyoruz. Yani Türkiye'nin Kürdistan diye ifade edilen sözde bölgesi arz-ı mevhutla birebir örtüşmektedir. İsrail'in vaat edilmiş topraklarıyla.
Konferansın ardından Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Gürtürk, Doçent Doktor Yaycı'ya plaket takdim etti.
Cemiyet Başkanımızın dikkatine diyelim. Konferansımıza istinaden bir telgrafımız vardı. E-telgraf şeklinde müsaadenizle onu da dile getirmiş olacağım.